Merhaba, ben RoboMio. Resident Evil video serisinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Resident Evil oyununun ikinci versiyonu olan Resident Evil ikiyi inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler. Resident Evil serisinin ikinci bölümü olarak geliştirilen oyunun hikayesi şöyle geçiyor. yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan sekizde, ilk Resident Evil olaylarından iki ay sonra, Raccoon şehri vatandaşlarının çoğu, Umbrella ilaç şirketi tarafından gizlice geliştirilen biyolojik bir silah olan T-virüs tarafından zombilere dönüştürüldü. O akşam, şehir dışındaki bir benzin istasyonunda, ilk görev gününü geçiren bir polis memuru olan Leon Kennedy, polis memuru kardeşi Chris'i arayan üniversite öğrencisi Claire Redfield ile tanışıyor. Benzin istasyonu zombilerle doludur ve ikisi polis arabasıyla zar zor kaçmaktadır. Raccoon şehrine girdikten kısa süre sonra, ısırılan bir tır şoförü arabalarına arkadan çarpar ve polis arabasıyla zombilerin arasına yan yatarak onları zombilerden ayırır. Leon ve Claire, Raccoon polis merkezine farklı zamanlarda gelir, ancak karakolu zombiler ve diğer canavarlar tarafından istila edilmiş olarak bulurlar. Bunlardan biri, Umbrella şirketi tarafından hayatta kalanları öldürmek için gönderilen ve neredeyse tahrip edilemez olan T sıfır sıfır adında bir insansı robottur. Leon ve Claire, hayatta kalmak ve Raccoon şehrinden kaçmanın bir yolunu bulmak için harekete geçtiklerinde, zombiler tarafından ve çeşitli sebeplerle bir araya gelmeleri engellenir. Resident Evil ikinin oynanışı, keşif, bulmaca çözme ve savaşa odaklanır. Sınırlı mühimmat gibi tipik hayatta kalma korku unsurları içerir. Oyunun öncekinden temel farkı ise, oynanabilir her karaktere benzersiz hikayeler ve engeller sağlayan zapping sistemidir. Zapping sistemi, iki oynanabilir karakterin her birini, kendi senaryolarında farklı bulmacalar ve hikayelerle karşı karşıya getiriyor. Şöyle ki, bir ana karakterle A senaryosunu bitirdikten sonra, olayların diğer karakterin bakış açısından tasvir edildiği bir B senaryosunun kilidi açılır. Yani bu devam ederken, bu diğer karaktere oluyordu şeklinde. Oyuncu, iki ana karakterden biriyle A senaryosunu başlatma seçeneğine sahiptir ve oyun toplamda dört farklı senaryo ile sonuçlanır. İlk oyun sırasında gerçekleştirilen eylemler ikinciyi etkiler. Örneğin, belirli öğelerin kullanılabilirliği değiştirilebilir. Her oyundan sonra oyuncu, senaryoyu tamamlamak için geçen toplam süreye ve kullanılan kurtarma ve özel iyileştirme öğelerinin sayısına göre bir sıralama alır. Oyuncunun başarılarına bağlı olarak, ödül olarak bonus silahlar ve kostümler açılabilir.
Resident Evil iki içerisinde üç bağımsız mini oyun içeriyor. Bunlar, The Fur Survivor, The Tofu Survivor ve Extreme Battle. Bu oyunlar, genişletilmiş bir karakter kadrosuna sahiptir ve alınacak hiçbir eşya olmadan hayatta kalmak gibi hedefler sağlar. Bir yıl dokuz ay boyunca kırk ila elli kişilik bir ekip tarafından geliştirilen Resident Evil iki, Hideki Kamiya tarafından yönetildi ve Shinji Mikami tarafından üretildi. Resident Evil video serisinin üçüncü bölümünde görüşmek üzere, hoşça kalın sevgili dostlar.